Bugün bana çok büyük bir görev, çok büyük bir sorumluluk verdiniz. Bu ülkeye, bu halka kader diye biçilmeye çalışılan kötü bir elbiseyi çıkarıp atmak için bir yola çıkıyoruz ve ben size bir çağrıda bulunuyorum. Bu yolda yol arkadaşım olmaya hazır mısınız? Bu yolu birlikte yürümeye hazır mısınız? Eğer siz hazırsanız ben de hazırım. Siz varsanız ben de varım. Hep birlikte yürüyeceğiz. Maalesef halkımızı yordular. Bu halk onların iradesizliklerinden yoruldu. Beceriksizliklerinden, basiretsizliklerinden, umursamazlıklarından, bu halkın gailesini dahi çekmiyor oluşlarından yoruldu. Bu halkı yordular. Kimliğinin, kültürünün üzerine yürüdüler. Bu halkı değiştirmeye, dönüştürmeye, başkalaştırmaya çalıştılar. Bu halkı yordular ama bu halk yorulsa da yılmayacak. Umut hep bu yürekte, bu yürekte sımsıcak duracak. Bu halk için çocukları her şeydir. Ve bu halkı en çok da ne zaman yordular biliyor musunuz? Anneler, babalar, dedeler, neneler telefonu açıp da ne olur annem, ne olur babam, ne olur dedem, ne olur nenem, gelme, onda kal demek zorunda kalınca, boğazı düğüm düğüm bunu söylemek zorunda kalınca yordular. Bu halkı en fazla da oradan yordular. Oğlum Toprak daha üç günlüktü. Üç günlükken annesiyle beraber minicik bir kız bizi görmeye geldi. Toprağı görmeye geldi. Ben karşısına çıktım. Bana dedi ki sen kimsin? Ne diyeceğimi, kendimi nasıl anlatacağımı bilemedim önce. Sonra toprağı görmeye geldiğini düşündüğüm için dedim ki ben toprağın babasıyım.
Bunu dediğimde böyle kalbimin, yüreğimin üstüne bir sıcaklık geldi. Yüreğim ısındı ve dedim ki Allah'ım galiba bu kadar yıllık hayatımda benim bundan daha büyük, daha kıymetli bir ünvanım hiç olmadı. Arkadaşlar, andım var, yeminim var. Ben toprağımdan asla vazgeçmem. Ben toprağımdan, bu memleketin çocuklarından asla vazgeçmem. Bu memleketin çocuklarının ailelerinin bu memlekete gelme, annem, babam diyeceği bir ülkeyi reddediyorum. O çocukların buraya geleceği ülkeyi hep birlikte yaratacağız. Size güveniyorum, bu halka güveniyorum. Bu ülkeyi bölmeye çalışırsa birileri, onların da karşısına dimdik çıkacak, bölemezsiniz, böldürmem diyecek. Cumhurbaşkanı işte bu güveni verecek halka. Biz çocuklarımız, torunlarımız bunları yaşasın diye bir bedel ödedik. Onun için mi göçmen olduk? on altı yaşında, on yedi yaşında cephede durduk. Omzumuza silah taktık. Ve onun için mi on sene, on bir sene, on iki sene mücahitlik yaptık? Çocuklarımız, torunlarımız bunları yaşasın. Ve bunlar yetmezmiş gibi birileri de çıksın da bize, birileri de çıksın da bize beğenmiyorsak git desin diye bunun için bu mücadeleyi verdik. Kim ne derse desin, hiçbirimiz hiçbir yere gitmiyoruz, gitmeyeceğiz. Buradayız, vardık, varız, var olacağız.